Merhaba arkadaşlar, benim ismim Musa. Videoma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, artık sonuçlar açıklanmaya başladı. Çok beklediğimiz infaz koruma memurluğu sonuçları da açıklanmaya başladı. Biliyorsunuz dün canlı yayınımızda bu müjdeli haberi aldık. Canlı yayınımızda Twitter çalışması yapıyorduk. Twitter çalışması esnasında direkt Alanya İKM açıklandı. Haberler geldi. Hatta canlı yayınımızda olan bir arkadaş da kazandı. Onunla beraber mutlu olduk gerçekten. Çok güzel bir yayındı. Çok hem Galatasaray maçı vardı, o heyecan vardı bizde. Hem de Alanya İKM açıklanınca heyecan üstüne heyecan geldi arkadaşlar. Çok güzel bir yayın oldu. Bundan sonra artık biliyorum sorularınız artık şey olacak. Hocam işte belgelere de neye dikkat etmeliyiz? Hocam işte kazandık, ne yapacağız? Bazı kişiler evham yapmaya başladı. Hatta canlı yayınımızda Diyet Kızı diye bir abonemiz vardı. O da baya bir evham yapıyor. Yani diyor ki bir sıkıntı çıkartma, şu olur mu bu olur mu arkadaşlar. Kazandıktan sonra neden sıkıntı çıksın? Güvenlik soruşturmasında sıkıntınız yoksa, herhangi ciddi derecede bir sağlık probleminiz yoksa neden sıkıntı çıksın? Artık siz o hakkı elde ettiniz. O hakkı artık sizden kimse alamaz arkadaşlar. Herhangi bir suç işlemediğiniz sürece, çok büyük bir yanlış yapmadığınız sürece o hakkı kimse sizden alamaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yarın yine canlı yayınımız olacak. Canlı yayın önce üyelere özel olacak. Böyle daha olgun bir canlı yayın olsun diye. Ondan sonra bir genel yayına geçeceğiz arkadaşlar. Bütün sorularınızı orada da cevaplamaya çalışacağım. Kazananları göreceğiz. Kazananlarla beraber mutlu olacağız arkadaşlar. Kaybedenleri de motive edeceğiz ve mücadeleye devam etmeleri gerektiğini söyleyeceğiz. Bundan sonra da artık arkadaşlar hemen belgelerimize geçelim. Burada dikkat edeceğiniz şeyleri söyleyeceğim arkadaşlar. Sağlık kurulu raporunu anlatacağım. Güvenlik soruşturması formunu anlatmaya çalışacağım. Tamamen formu anlatmayacağım. O sürecin nasıl olduğunu anlatacağım. Çünkü formu görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüzü yazacaksınız. Bilgisayardan doldurmanız gerekiyor. Mal bildirim formu dışındaki belgeleri bilgisayarla doldurun arkadaşlar. İmza kısmını da elle kalemle imza atın. Bu şekilde zaten biliyorsunuz başvuru esnasında PDF'ye dönüştürmüştük. Hani imza çıkartıp imzalamıştık falan. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk olarak ilk belgemiz öğrenim durum belgesi. Burada dikkat edeceğiniz şey, E-Devlet'ten kesinlikle çıkartmıyorsunuz arkadaşlar. Asıl diplomanız olması gerekiyor. Diplomanızı götürüyorsunuz. Tabii ki diplomanın aslını vermeyin. Götürün gösterin. Orada aslı gibidir mührü vururlar fotokopisine. Siz fotokopisini teslim edersiniz. Diploma yine sizde kalır arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken şey, kesinlikle E-Devlet'ten mezuniyet belgesini indirip götürmeyin. Kabul edilmeyecektir arkadaşlar. İkinci konu sağlık raporu arkadaşlar. Sağlık kurulu raporu infaz koruma memurluğunda isteniyor. Şoförlükte isteniyor. Zannedersem teknisyen, hemşire gibi mesleklerde isteniyor. Mübaşirlik ve katiplikte sadece sağlık beyanı veriyorsunuz. Onun dışında sağlık kurulu raporu almaya, HEY raporu almaya gerek yok arkadaşlar. Sağlık kurulu raporu alırken tam teşekkülü devlet hastanesinden alıyorsunuz. Özel hastaneler kesinlikle gitmiyorsunuz. Tam teşekkülü devlet hastanesi Şehir hastaneleri, normal devlet hastaneleri olur, araştırma hastaneleri olur, üniversite hastanelerinden de sağlık kurulu raporu alabilirsiniz. Sağlık kurulu raporu alırken randevu almanıza gerek yok arkadaşlar. Sabah erken giderseniz gidersiniz sağlık kuruluna, dersiniz ki işte ben özellikle söyleyeyim, ben infaz koruma memuru olacağım. Deyin, oradaki sekreterler işte Türkiye'nin her yerinde görevini yapmasına engel olabilecek mesela şurada saydığı hastalıklar arkadaşlar. İşte topallık, işitme kaybı, çehrede sabit eser, uzuv noksanlığı, kekemelik ve benzeri engeller bulunmadığına dair işte infaz koruma memuru olur, Türkiye'nin her yerinde görev yapar şeklinde bir ibare bulunması gerekiyor. Bu ibare yoksa arkadaşlar kesinlikle oradaki sekreteri uyarın. Bu ibarenin olması gerektiğini söyleyin arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken şey bu. Şunu da söyleyeyim. Sağlık kurulu raporu alırken heyet günleri olur arkadaşlar. Mesela bizim burada Seyhan Devlet Hastanesi, Adana Seyhan Devlet Hastanesi'nde çarşamba ve cuma günleri bu şekilde giderseniz heyet raporunu daha kolay alırsınız. Çünkü heyet toplanıyor. Toplanınca hepsi imza atıyor. Onun dışında giderseniz bütün doktorları gezmek zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Sonra üçüncü belge arkadaşlar son 3 ay içinde çekilmiş 2 adet vesikalık boy 2 adet 6'ya 6x9 ebat biyometrik fotoğraf demiş. Bu fotoğraflar da sakalsız olacak arkadaşlar. Kravat takmaya özen gösterin. Çünkü sonunda bir ibare var. Diyor ki devlet memurları kılık ve kıyafet yönetmeliğine uygun olması gerekmektedir. Fotoğrafını arkadaşlar kesinlikle sıfır sakalla gidin. Hatta saçlarınızı falan da kesin arkadaşlar. Böyle yanlarının az olduğu, üstün böyle hafiften olduğu böyle subay tıraşı şeklinde giderseniz çok makbule geçer diye söylüyorum arkadaşlar. Mal bildirim formu, zaten mal bildirim formu sizin adınıza ev var mı, araba var mı, borcunuz var mı? Mesela burada en çok sorulan soru, hocam KYK borcunu yazayım mı? Yazabilirsiniz arkadaşlar. Borçlarınızı yazabilirsiniz. Ondan sonra adınıza mesela bir ev varsa evi yazabilirsiniz. Ondan sonra araba varsa arabayı yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde mal bildirim formunu tamamlıyorsunuz. Mal bildirim formu kalemle yazabilirsiniz, elle doldurabilirsiniz arkadaşlar. Genelde bilgisayarla doldurulmasına çok bakmıyorlar mal bildirim formunun. 2022 KPSS sınav sonuç belgenizi götürmeniz gerekiyor. Hangi KPSS sınavıyla başvurduysanız arkadaşlar onun sonuç belgesini götürmeniz gerekiyor. Askerlikle ilgili ilişki olmadığına dair belge demiş. Yani benim askerlikle bir ilişkim yok şeklinde bir belge götürmeniz gerekiyor. Ya işte tecilli olduğunuza dair ya da subay, astsubay olmadığınıza dair veyahut eğer terhis olmuşsanız terhis belgesini götürmeniz gerekiyor. Bu evli olanlar için eş durum beyan dilekçesi zaten altında var arkadaşlar bu dilekçe, onu da götüreceksiniz. Kimlik fotokopisi, ehliyet fotokopisi. Bu ehliyet fotokopisi sadece sözleşmeli şoför unvanına başvuran adaylar için geçerli. Nüfus kayıt, aile kayıt örneği, bu anne baba ve eşi gösterir durumda olması gerekiyor arkadaşlar. Adli ve arşiv sicil kaydı. Bunu da götürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sicil kaydınızı götürmeniz gerekiyor. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması formu. İşte burada arkadaşlar çok sorulan, çok çelişkiye düştüğümüz, işte güvenlik soruşturması yapılıyor mu, yapılmıyor mu?
Dediğimiz işte o kısma geldik arkadaşlar. Güvenlik soruşturması yapılmamış. Benim tahmin ettiğim gibi söyledim arkadaşlar. Eğer güvenlik soruşturması yapılsaydı bu süreç daha uzun sürerdi arkadaşlar. Çünkü güvenlik soruşturması çok uzun süren bir süreç. Yani en az 2 ay sürer arkadaşlar. En fazla da 3 ay sürer yönetmeliğe göre. Yani şimdi arkadaşlar şunu da soruyor. Hocam biz göreve ne zaman başlayacağız? Şimdi sonuçlar açıklandı. 15 gün evrak teslimi var arkadaşlar. Süre var. 15 günden sonra da sizin belgeler güvenlik soruşturması için emniyete gönderecekler. İçişleri Bakanlığı'na bu şekilde bir süreç geçecek ve en az 2 ay sürüyor arkadaşlar güvenlik soruşturması ve en fazla da 3 ay sürmek zorunda. Bu alınan sayıya göre değişir. Mesela örnek veriyorum arkadaşlar. Bir yerde 500 tane infaz koruma memuru alınmış. Onlarki daha uzun sürer çünkü 500 kişinin güvenlik soruşturmasının bitmesi daha uzun sürer. Diyelim ki bir yerde 10 kişi alınmış. Onların daha kısa sürer arkadaşlar güvenlik soruşturması. Bu şekilde de göreve çağrılma sürelerinde değişiklik olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Son maddede de atama hakkında feragat edecek adaylar. Mesela sen asil olarak kazanmışsın, feragat etmek istiyorsun. Sen feragat edecek formu yani dilekçeyi indirip doldurman ve vermen gerekiyor arkadaşlar. Diğer arkadaşların mağdur olmaması için, çünkü çok bekleyen yedek adaylar var. Onları mağdur etmemek için bunu bir an önce ver ki adamlar da evrak teslimini şey yapmasın, yani beklemesinler. Sen eğer böyle bu şekilde beklersen adam çünkü evrağını vermediğini görecek. Bu şekilde senin feragat ettiğini düşünecek. Ama bu da uzun bir süreç olacak. Yazık yani. Eğer feragat edeceğini düşünüyorsan arkadaşlar, eğer böyle bir planın varsa dilekçeyi verip feragat ettiğini söylemen gerekiyor arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken bunlar. Güvenlik soruşturmasıyla ilgili aklınız şeye gidin, evham yapmayın arkadaşlar. Siz artık kazandınız. Hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı olmayacak. Eğer bir mahkumiyet cezanız yoksa katalog suçlar dediğimiz katalog suçları işlemediğiniz sürece mesela zimmet, irtikap, işte kaçakçılık, anayasal şeye karşı bir şey işlemeye, anarşist olma diyeyim. Bu şekilde bir mahkumiyet cezanız yoksa, bir yıldan fazla ceza almadıysanız hiçbir şekilde sizin memuriyetinize engel bir sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Çıkarsa mutlaka bana ulaşın arkadaşlar. Size yol göstereyim. Yani bunun dava süreçleri var. Yürütme durdurma kararlı idare mahkemesine dava açıp çok kazanan adam var. Çok kazanan aday var. Çünkü siz burada katalog suçlar dışında mesela diyelim ki babanız biz işte ne bileyim bir siyasi davadan dolayı mahkumiyet cezası aldı. Siz eğer onu düşünüp sizi almıyorlarsa bu mesela bu yanlış bir şey arkadaşlar. Çünkü suçun şahsiliği ilkesi var. Gidip dava açıp yürütme durdurma kararlı bir davayla bir ay içinde görevinizi yine elinize alırsınız arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Kazanmanın tadını çıkarın. Kaybeden arkadaşlar da mücadeleye devam etsinler. Kurumların Alım sayılarına baksınlar. Üniversitelerde alımlar var arkadaşlar. Belediyelerde alımlar var. Ne bileyim PTT alım yapıyor. Bakın Gençlik Spor Bakanlığı alım yaptı. Bu şekilde takip etsinler arkadaşlar ve mutlaka hepsine başvursunlar. Yılgınlık, ümitsizlik göstermesinler. Depresyona kesinlikle girmesinler arkadaşlar. Her şey memur olmak da değil. Bundan sonraki videolarımızda zaten bu konuyla alakalı da şeyler anlatacağım. Yani diyeceğim her şey memur olmak değil arkadaşlar. Gerçekten de her şey memur olmak değil. Üzülmeyin yani. Bu şekilde arkadaşlar yine sorularınız olursa yarın canlı yayınıma bekliyorum. Üyelere özel olacak saat 21'de 22'de de genel global bir canlı yayın açıp sorularınızı cevaplayacağız. Orada buluşalım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet olun. Sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Ben cevaplıyorum. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz diyorum. İyi günler. Allah'a emanet olun.